Şimdi değerli arkadaşlar, iktisadi büyüme konusunu birinci hafta, bu dönem birinci hafta milli gelir tartışmalarından itibaren ele almaya çalışmış idik. Bir yıldan diğer yıla ekonomik büyüme, milli gelir artışı ile ölçülebilecek, sabit ya da cari fiyatlarla değişebilecek bir ölçüm durumunu ifade ediyor idi. Şimdi iktisadi büyüme dediğimiz mevzunun reel bir hasıla artışı anlamına geldiğini söylememiz gerekiyor. Neden reel? Çünkü fiyatlardan arındırılmış olması gerekiyor. Bunu üretim imkanları eğrisi adını verdiğimiz bir model ile ifade ediyor idik. Yani üretim imkanları eğrisi veri bir teknoloji ile bir ülkenin belli bir dönemde üretebileceği maksimum iki maldan üretebileceği maksimum miktarların geometrik yerini gösteriyordu, sınırlarını gösteriyordu. Üretim imkanları sınırı diye de ifade edilir bu. Dışarıya doğru bir açılma söz konusu olursa, yani X ve Y malından şekildeki gibi X ve Y malından daha fazla üretmeye imkan sağlayabilecek ya da bileşimler itibariyle daha çok üretim imkan sağlayabilecek bir genişleme söz konusu olursa buna büyüme diyor. İçeriye doğru kayarsa da, yani üretim imkanları içeri doğru kayarsa bu sefer de küçülme dediğimiz olgudan bahsedebiliriz. Dışa ya da içe doğru kayma. Dışa doğru büyüme, içe doğru küçülme deriz ya da negatif büyüme olarak da isimlendirilebilir bazen bu. Büyüme kavramı bazen ve çoğunlukla kalkınma ile birlikte kullanılıyor. Ama uzun vadede ortaya çıkan gelişmeye daha çok kalkınma deriz. Kısa vadedeki ekonomik değişikliklere de büyüme dememiz daha uygun olur. Sayısal bir özelliği var, nicel bir özelliği var. Büyümenin ölçülebilir bir durum. Kalkınmayı biraz daha algılama ile algıyla anlayabiliriz. Dış görüşe, genel niteliğe bağlı olarak algılayabiliriz. Mesela yönetim sistemleri, toplumun refleksleri, düşünme biçimleri, bunların hepsi kalkınmışlık göstergeleri olarak düşünülebilir. Ve kalkınma dediğimiz mevzu da bu kalkınmışlık farkı, modernizasyon, sanayileşme, nasıl dersek gelişme gibi kavramlarla da ifade edilebilir. Bu aradaki farkı ortadan kaldırma çabası, kalkınmış ülkeler veya gelişmiş ülkelerle az gelişmişler veya gelişmekte olanlar arasındaki farkı azaltma çabası üzerinde dururuz. Mesela nedir bizim 11. Şu anda 1963'ten beri uyguladığımız 11. 5 yıllık kalkınma planı adında kalkınma görüyoruz. Ve her yıllık büyüme hedefleri vesaire olur çoğunlukla bunlar içerisinde. Şimdi kalkınma, büyüme ve kalkınma arasındaki bu farkın önemi nereden geliyor? Çünkü bazen büyüme dediğimiz husus hiç de iç açıcı sonuçlar doğurmayabilir. Onun için kötü büyüme örnekleri, Birleşmiş Milletler'e göre kötü büyüme örnekleri. Evet, bir şeye dokunmadık ama yine de sistem hantal bir şekilde çalışmaya başladı. Yavaş sesim geliyor mu size de? Mesela işsiz, acımasız, sessiz, köksüz, geleceksiz şeklinde kötü bir büyüme biçimleri karşımıza çıkabilir. Daha önceki derslerde bir sürdürülebilir kalkınma ya da sürdürülebilir büyüme konusundan bahsetmiş idim. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani çevreyi tahrip etmeyen büyüme, gelecek nesillere kaynakları aktarabilecek şekilde, düzgün aktarabilecek şekilde büyüme olgusundan bahsedebiliriz. Peki iyi büyüme dediğimiz hususu ifade etmek için ne yapmamız lazım? Büyümenin iyi olması için. Yani vergi ile büyüme arasında bir bağlantı, doğrudan bir bağlantı kuramayız. Yani vergi bir sonuçtur. Gelir elde edersiniz veya harcama yaparsınız. Bunlardan alınan, yapılan kesintilerle vergi ödemesi gerçekleşir. Gelir elde edilmiyorsa, harcama yapılmıyorsa vergi de ödenmeyeceği için burada büyümeden bahsedemeyiz. Kamu gelirlerinin ana kaynağı oluşturması yönüyle vergi bir kaynaktır. Ve şu anda içinde bulunduğumuz durum gibi durumlarda, yani daralma, resesyon gibi durumlarda can simidi olarak ekonominin işine yarayabilir. Ama asıl olan üretim, yatırım ve istihdamdır. Çünkü verginin kaynağı burasıdır. Çalışmayan kişiler vergi ödeyemez, üretim yapılmazsa vergi ödenmez, gelir elde edilmezse harcama yapılmaz, harcama yapılmazsa yine vergi ödenmez. Yani vergi bir sonuç. Vergi gelirlerinin düşmesi mesela kriz olduğunu gösteriyor. Vergi gelirlerinin artması da ekonomi genişleme düzlemi olduğunu gösteriyor. Ama dediğiniz doğru. Şöyle düşünsek daha doğru olur. 80 milyonluk bir nüfusun harcama yaptığı bir Ekonominin büyümemesi mümkün mü? Evet, büyür. Yani geçen seneye göre 1 lira fazla alışveriş yapsanız %1 büyürsünüz. Yani 100 liralık harcama yapmışsanız geçen sene %1 büyürsünüz. Ama buradaki büyümenin içeriği konusu, nereye doğru yönelttiği konusu, bunlar üzerinde daha çok kafa yormak gerekiyor. Mesela iyi büyüme deyince ne anlıyoruz? İstihdamı teşvik etmesi gerekiyor. Gelir getirmesi bakımından. Gelir adaletini sağlamalı. Yani büyürken uçurum ortaya çıkarsa bunun bir anlamı olmaz. Demokratik olmalı, katılımcı olmalı, çoğulcu olmalı. Bir kesimi zenginleştirdiniz, öbür kesim mahrumiyet içerisinde ömür sürmeye başladı. Bu problem. Kültüre saygılı, çevreye saygılı ve daha da önemlisi sürdürülebilir olması. Sürdürülebilir olması çok popüler bir konudur. Çevre bağlantılı, kaynaklar bağlantılı ve gelecek nesilleri düşünerek büyümenin gerçekleşmesini ifade eden bir tartışmayı gösterir sürdürülebilir büyüme kavramı. Kalemi kullanamıyorum. O kadar çok yavaş gitti şey. İnternet fena yavaşladı. Size internet dağıtmışlar, bize dağıtmadılar. O yüzden bizim internetimiz gariban görünüyor. <laughs> Evet. Şimdi kısa dönem statik anlamda diyebiliriz biz buna. Bir statik kaynaklar, bir de dinamik kaynaklar. Şimdi statik kaynaklar fiziki sermaye ile ifade edilebilir. Kısa zamanda belki ya da var olan mevcut kaynaklara bağlı olarak büyümenin gerçekleşmesi için önce fiziki sermaye ihtiyacı. Mesela Türkiye'nin büyümesi çoğunlukla sermaye artışı sonrasında ortaya çıkmış. İş gücünün genişlemesi değil mesela. İkinci derecede etkili gelmiş bizde iş gücü, verimlilik artışı vesaire. Doğal kaynaklar yine hakeza. Teknoloji yine düşük düzeyde. Ama sermaye bizim için önemli. Ama teknoloji mesela ABD için büyümenin en büyük kaynaklarından bir tanesini oluşturmuş. Kısa dönem. Uzun döneme gelince artık yavaş yavaş daha bir 10 yıl, 20 yıl, 8 yıl, 8 neydi? Kaç yıllık eğitim, zorunlu eğitim? 10, 12 yıllık mı? Zorunlu eğitim süreci, mesleki eğitim süreci, hayat boyu öğrenme vesaire. Beşeri sermaye geliştirici olan her şey uzun dönemde büyümeyi sağlar. Girişimcilik yeteneklerinin geliştirilmesi, gelişmiş olması, iyileştirilmesi, bütün bunlara ilişkin tartışmalar. Bir yönetim becerileri uzun dönem belirleyicidir. Uzun dönemde belirleyicidir. Hükümet belirleyici, hükümet kararları, kurumlar. Kurumlar mesela kurumsal iktisat diye bir tartışmamız var. Son dönemin popüler konularından bir tanesi.
Kurumların gelişmesinin ekonominin performansı üzerinde gelişmiş kurumlara, etkin kurumlara sahip olan ekonomi performansı üzerindeki etkilerinden bahseder. Ulusların Düşüşü diye bir kitap var. Daron Acemoğlu'nun yazmış olduğu. Bu kitapta karşılaştırmaları yapıyor. Aynı millet, aynı Hispanik kökene sahip Kuzey ve Amerika'nın, Meksika'nın kuzeyinde ve güneyinde. Kuzey Amerika sınırları içerisinde kalmış. Güneyi Meksika içerisinde kalmış. Aynı birbiriyle akraba olan. Kuzeyde gelir kişi başına gelir 4 kat artış göstermiş. Güneyde ise dörtte birinde kalmış görünüyor. Burada işte kurumsal gelişme, kurumsal iktisat ve bu aynı ülkeyi, aynı insanları farklı biçimde sonuç itibariyle farklı biçimde etkileyen bir durumu ifade ediyor bu tartışma. Yani uzun ve dinamik anlamda uzun dönem belirleyicine dinamik belirleyiciler dememiz daha doğru olur. Büyümeyi ölçmek için bu formüller gitmiş. Neyse, önemli değil. Yani bir sonraki yıl ile önceki yıl düzeylerini çıkıp önceki yıla oranlayarak bulduğumuz yüzle çarparak bulduğumuz rakam genel olarak büyüme. Büyümenin ölçülmesi için reel verileri kullanmak zorundayız. Nogales. Evet. Meksika. Meksika'da. Farklı büyüme oranlarını ölçmek için bir 70 kuralımız var. Bu 70 kural ilginç bir kural. Bunun için hatırlarsanız ilk başlarda size büyüme, milli gelir kavramlarında potansiyel büyüme, yani bütün kaynaklarla büyüyebileceğimiz miktar, fiili büyüme, var olan mevcut büyüme oranı, brüt ve net büyüme oranı gibi farklı büyüme oranlarından söz edebiliriz. Bu 70 kural ilginç bir şey. Her yıl ortalama %1 büyüyorsa bir ülke, 70 yıl sonra gayri safi yurt içi hasıla düzeyini iki katına çıkarabiliyor Birleşik Faiz hesabına göre. 70 bölü G dediğimiz bir şey. G büyüme oranı. Mesela 7 yıl 10 yıl boyunca %7 olarak büyürse bir ekonomi hasıla düzeyi iki katına çıkar şeklinde bir bize sonuç veriyor.
Türkiye için içselleştirmesiyle ilgili bir fantezi var. Fanteziyi paylaşmak istiyorum. Daha doğrusu bir projeksiyon var. Mesela 100 bin liramız var. Yıllık faiz %20. Para 3,5 yılda ikiye katlanıyor %20 ise. Türkiye gayri safi yurt içi hasılasının 850 milyar dolar olduğunu varsayalım, düşünelim. 10 yıllık ortalama büyümenin de yaklaşık %5 olduğunu varsayalım. Yurt içi hasılanın iki katına çıkması için 14 yıl gerekiyor. 2033 yılını gösteriyor bu da. Yani 2033'te 1.7 trilyon dolarlık bir hasılaya ulaşacağız. 10. sırada şu anda 10. sırada 1.7 trilyon dolar ile Kanada var. Dünyada 18. sıradayız biz ve ilk ona girmemiz için geçmemiz gereken 8 ülke daha var. Eğer bunların hiçbir tanesi büyümezse Allah'ın izniyle 2033 yılında dünyanın en büyük 10. ülke ekonomisi haline gelebiliriz. Ama bunlar %1, %2 büyürlerse biz de aynı tempo ile %5 ile büyürsek 2000'lere doğru ilk 10'a girme ihtimali söz konusu. Ve bunlar daha hızlı büyürse bu sefer bizim ilk 10'a girmemiz çok mümkün görünmüyor. Üç kuralının Türkiye projeksiyonu bağlamında böyle bir ilginç bir durumunu yine uygulama ile ilgili bahsedebiliriz. Evet, o kadar yavaş gidiyor ki. Şimdi büyüme teorileri, bunları şöyle kabaca üzerine duralım bilgi sahibi olmanız bakımından. Klasiklere Smith, Malthus, Ricardo demiştik hatırlayın. Sosyalist büyüme modelini Marx'ın yeri, Schumpeter arada bir yerde durur. Modern büyüme modelleri de Harrod Domar'la başlar. Yani Keynesyendir bunlar. Neoklasik büyüme modeliyle devam eder ve içsel büyüme modelleriyle şekillenir. Dört ana damar vardır büyüme teorilerini ve modellerini anlamamıza yardımcı olabilecek. Evet, Smith çok böyle geniş bir model kurmuyor ve sermaye birikimi, iş bölümü, uzmanlaşma düşünceleri bunu belirliyor. İyimser iktisatçı büyümenin yine de süreklilik arz etmeyeceğine ve belli bir süreçten sonra sermaye birikimi artmasına rağmen kar oranlarının düşeceğini ve durgunluğa gireceğini öngörüyor. Ekonominin Smith, Adam Smith genel itibariyle. Malthus kötümserdir. Biliyorsunuz Malthus'u.
Burada sanayi devrimi ücretleri artırmış olmasına rağmen geçici bir durum olduğundan söz ediyor. Herkes evlenecek, nüfus artacak, uzun dönemde geçimlik ücret düzeyine inecek ücretler ve sektöründe düşen verimlilik, azalan verimler yasası, nüfus geometrik artar, gıda aritmetik artar algılaması şekliyle insanlığı gelecekte büyük bir felaket bekliyor düşüncesinin teorisyeni meşhur nüfus üzerine çalışmasında Malthus büyümeyi bu şekilde bir çeşit sürdürülemez olarak görüyor. Ricardo da karamsar Malthus gibi bir gelir dağılımı teorisinden söz ediyor. Burada iş gücü, bunlar klasikler. Smith, Ricardo, Smith, Malthus ve Ricardo klasik büyümenin ana teorisyenleri. Üç faktör var. İş gücü, girişimci ve toprak. Ücret, kar ve rant geliri elde ediyor. Azalan verimler yasası var buna göre. Büyüme sürecinde tahıl talebi arzı artacağı için marjinal topraklar üretime açılacak, yani verimsiz alanlar. Ve tarımsal ürünün gıda fiyatları artacak, rantlar yükselecek, karlar azalacak. Uzun dönemde ekonomiler durgunluğa yol açacak. Diferansiyel rant gibi bir laf kullanıyor bunun için. İkinci tartışmayı sosyalistler. Bu da bir malın fiyatının sabit ve değişken sermaye maliyetiyle artık değer toplamından ibaret buluyor. Artık değer kavramı ve bazen artı değer diye görürsünüz. Marksist düşünce biçiminin ana şeyidir, ana temasıdır. Sermayenin organik bileşiminden bahsediyor, kar oranından bahsediyor. Artık değer oranı ile pozitif, sermayenin organik bileşimi ile negatif ilişki içerisindedir diyor büyümeye bakış açısı geliştirirken Marx. Ve kapitalistler burada yedek işçiler ordusu sayesinde ücretleri baskılarlar ve daha sermaye yoğun üretime geçerek karlarını artırırlar der. Kapitalistlerin rekabetinin artık değer oranının düşmesine yol açacağı, sermayenin organik bileşimini artıracağı, kar oranlarını düşüreceği, arz fazlasına, sermayenin tekelleşmesine ve küçük işverenlerin de proleter olmasına ve kapitalist sistemin çökmesine yol açacağı şeklinde bir Marksist paradigma ya da önerme vardır. Büyüme yaklaşımının ana unsurları yine karamsar görünür. Schumpeter ise Teknolojik gelişmeyi büyümenin kaynaklarından biri olarak görme bakımından önemden söz ediyor. Schumpeter'in önemi burada. Teknolojik gelişmeden bahsediyor. Yenilikler olmadan iktisadi gelişme olmaz diyor ve yenilikler yaratıcı yıkım süreci oluşturur diyor. Bu laf önemli. Yaratıcı yıkım lafı ilk kullanan ilginç adamlardan bir tanesi bu Joseph Schumpeter. Bu iktisadi gelişmeyi sağlayabilir diyor ve yenilik ve girişimci kavramlarına önem veriyor Schumpeter. Teknolojik gelişmeyi ilk defa kaynağı merkeze alıyor. Yenilik ve girişimciye önem veriyor. Sonra Keynesyen modeller. 1930'larda 40'lardan itibaren bunlara Harrod-Domar modeli diyoruz. Dinamik teori, sermaye, bunlar isimler çok önemli değil. Keynesyen dengesiz büyüme süreçlerini, bıçak sırtı büyüme süreçlerinden ve doğal olarak ne beklersiniz? Keynes'den söz ettiğine göre dengeli büyümenin gerçekleşmesi için devlet ekonomiye müdahale etmelidir der. Modellerin önerisi bu eksende şekillenmiş olur. Bir yatırım fonksiyonundan bahsediyor Harrod. Sermayenin marjinal hasıla katsayısından veya hızlandıran katsayısından bahsediyor. Daha önce derslerde bunlardan söz etmiştik. Tasarruf fonksiyonu gelirden etkilenen, marjinal tasarruf eğilimini hatırlayın. Yatırımların tasarrufa eşit olması halinde büyüme denklemini vermiş oluyor. Yani büyümedeki değişim o zaman sermaye tasarruf bölü sermaye katsayısı şeklinde belirleniyor, formüle ediliyor Harrod modeli tarafından. Bu modelin, Harrod modelinin büyüme oranları farklı. Uygun büyüme, dönem başında ekonomide istenen büyüme, fiili büyüme, dönem sonu gerçekleşen ve doğal büyüme diye bir şey bahsediyor. Yani ekonominin kendi teknolojik gelişmesi ve nüfus artışını karşılayabilecek uzun dönem potansiyel büyüme oranı diyor. Dengeli büyüme olması için bütün bu üç büyüme oranı birbiriyle uyumlu olması gerektiğinden bahsediyor. Tabii otomatik mekanizmalar olmadığı için bu bir deli sağlayacak istikrarsız olduğunu olacağını, enflasyon ve işsizliğin ortaya çıkabileceğini belirtiyor. Yatırımların iki yönü var Domar'da. Bu da bir, yatırımlar gelir artırır.
İki yatırımlar kapasite artırır. Yatırımların sosyal ortalama verimliliğinden, Harrod'un hızlandıran katsayısının tersinden bahsediyor. Dengeli büyüme içinde bu iki etkinin, yani hem gelir artırıcı hem de kapasite artırıcı etkinin birbirine denk olması gerektiğinden söz ediyor. Ve iki etkinin eşitlenmesi için de imkanların zorlanması gerektiğinden, enflasyon ve işsizliğin sonuçta ortaya çıkabileceğinden söz ediyor. Dengede büyüme oranı, eşitlikler en sonunda 1 bölü V temel büyüme denklemi delta Y bölü Y, S bölü V şeklinde aslında Harrod'un büyüme denklemiyle Domar'ın büyüme denklemi eşitleniyor. Ya bakış açıları farklı. Sadece bunu birleştirmek için Harrod-Domar büyüme modeli derler. İkisini birlikte kullanırlar. Neoklasiklere gelince Solow burada önemlidir. 1950'lere doğru Nobel ödüllü bir iktisatçı. Neoklasik büyüme de üretim fonksiyonu olarak buna birinci dönem konular çok üzerinde durmadınız ama Cobb-Douglas üretim fonksiyonundan bahsediliyor. Hasıla girdiler iki tane sermaye, emek ve sermaye ve emek olmak üzere ölçüye göre sabit getiri birinci derecede birbiri yerine kullanılabileceğini, ikame edilebileceğini öngörüyor. Burada da iş gücü başına Y eşittir Y bölü L ya da K bölü L olursa ulaşacağımız fonksiyon üretim fonksiyonu Y eşittir. Yani sermaye ne yapıyor? Burada FK dediğimiz şey, büyüme dediğimiz sermaye tarafından belirlenmiş oluyor diyebiliriz. Bu şekilde sermayenin pozitif bir şekilde büyümesinin gelir üzerindeki etkisini vurguluyor. Bu neoklasik büyüme modelinde iş gücü başına hasıladan, iş gücü başına üretimden, iş gücü başına yatırım, iş gücü başına hasılanın bölüşümü ve iş gücü başına yatırım ve tüketim formüllerinden yola çıkarak bir büyüme öngörüsü kurulmaya çalışılıyor diyebiliriz. İş gücü başına yatırım belli yere kadar, onun üzerine iş gücü başına tüketim derken büyümenin kaynaklarını tüketim, yatırım bağlamında iki yönlü olarak ele alıyor klasik büyüme modeli. Burada iş gücü başına sermaye birikimi denklemi, bu denklem gitmiş, önemli değil. Fiili yatırım, iş gücü başına sermaye birikiminin olması şart denklem verilmiş.
Dengeli büyüme, durağan durum dengesi gösterilmiş. İşte bu kesişmenin olduğu yere bundan bahsediyor. Yani istikrarlı gidecek olan bir çizgiyle kesişme noktası diyebiliriz buna. Dengeli büyüme, neoklasik büyüme modellerinde denge burada sağlanıyor. İkisinin buluştuğu yerde sağlanıyor. İçsel büyüme daha sonra çıkıyor. Yani 50'lerden, 60'lardan itibaren neoklasik büyüme, 80'lerden itibaren de içsel büyüme. İçselden kastımız bilginin, beşeri sermayenin, teknolojik gelişmenin içselleştirildiği büyümedir. Schumpeter'in yenilik ve yaratıcı yıkım meselesi, Arrow'un yaparak öğrenme, learning by doing dediğimiz, özellikle Asya ülkeleri için, Türkiye gibi ülkeleri için önerilen modellerden bir tanesi bu. Marshall Young'ın dışsallık ve artan kavramları, Kaldor'un ilerleme yaklaşımı ve Ramsey, Cass, Coplant'ın dinamik fayda analizleri içsel büyüme modellerinde genel olarak kullanılan kavramlar olarak karşımıza çıkıyor. Teknoloji, beşeri sermaye burada önemli. Beşeri sermaye ve teknolojinin birlikte içselleştirildiği modeller olması. Bir tanesi ak tipi modeller, bilgi temelli modeller, sonra beşeri sermaye temelli modeller, kamusal harcama temelli modeller, arkasında Ar-Ge, araştırma geliştirme faaliyeti temelli modeller olmak üzere 5 çeşit içsel büyüme modeli türünün ortaya atıldığını, öne sürüldüğünü söyleyebiliriz. Bunlar içerisinde